Hepinize merhaba arkadaşlar. Shinigami TV ekranlarına hoş geldiniz. Call of Duty Modern Warfare 2 serimizin Yanılıyorsam bu artık 9. bölümü olması lazım. Şu an birazcık karıştırıyor olabilirim. Kim kime dumduma herkes birbirine giriyor şu an burada. Biz de aralardan sıyrılıp herkese gidiyoruz. Bir tarafta Shepard'ın adamları var, bir tarafta Makarov'un adamları var. Biz hiçbirinden değiliz ama hepsinden bir şey gösterip alayına gidiyoruz. Makarov, this is Price. a war hero now. got your operations playbook and he's got a blank check. Give me what you got, Shepard, and I'll take care of the rest. But I know you can hear me on the, the enemy of my enemy is my friend? one day you're going to find that is using site hotel Bravo. Tam bir temizlik ekibiyim bu arada. Alayına tek gidiyorum. Benim cephane bitiyor. Çık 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 çık. gitmemiz lazım. Yani şu tepedeki uçak da bizim Nikolay'ın kullandığı uçak. Allah ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Hayır, hayır. Niyetliyim bugün ölmeyeceğim. Ah, arkamdan geleceğini hiç düşünmemiştim. Tom var. Bu nedir? Canım ben acele ediyorum zaten. Götümde ayı bağırıyor. Aa, her taraf bu arada harbiden her tarafta adam var. Geçemiyorum. Bayağı boptanmış ah. Bunu ver işte bana Böyle sağa sola sıkı sıkı ayırayım ben Bak şurada bir tane var En azından geçtiğim tarafın arkasında kimsenin kalmadığına eminim. Evet, Oyun ouais e. resmen ben geçeyim diye parkur yapmış buralara. saniye mermimi doldurayım gidiyorum Bence bekleyebilirsiniz Bir dakika Ben bu kadar kalabalığın ortasında cidden böyle bir şeyle mi gidiyoruz tane infinite Emma var tam bu silah için olmuş yani Durun lan Amerikan Amerikan'a sıkarım oğlum Allah araba takla atla atacak bu arada Ben bir mermi doldurayım Allah wow, bizim şoför gitti. Bu arabanın kontrolü çok muhtan Anında girdim içeri. Oh. Out of the Frink Pen diye bir başarı mı kazandım? Garip bir ismi varmış. Frink Pen ne ya? We got one good UMP. They've got a thousand. We don't even know if Makarov's intel is any good. Price. Price. The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Oh, we'll a good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare. They will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth. With vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him. Site Hotel Bravo Afganistan. Şimdi de buraya gidiyoruz swap olarak. Hmm. Biz de çöldeyiz anlaşılan Captain Price'la. O ikinci silahımız da bu. Güzel silahlarımız güzel. Bu UMP miydi? Yok değil. Neydi bu silahın adı? Hmm, biliyorum da çıkartamadım. Oh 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 Nikola'ya bak her yerde uçaklar, helikopterler bilmem neler. Side access Focus on the group on the right directly beneath us. Let's take them out first. I'll take the two on the left. On my mark. Three, two. They're on to us. Go loud. Contact to the east. But... Tango down. Ha vektör vektör lan silahın adaklama geldi. <laughs> o vektör. Çok şahane bir silah bu arada vektör. E hadi gidiyoruz. Böyle paslı bir yere bu arada sıkıntıdır ha. Üzerimizde 70-80 kilo bile kendi şeyimizden fazla ağırlık var. Tartmama ihtimali çok yüksek bu arada. Gölgemiz yok mu lan bizim? Evet, oyunda gölgemiz yok. rolling a bad Send the team to check it out. Over. Roger that, I'll send Vincent out. Take out the having a bu devreye giren salakların kapıdaki öldürdüğümüz iki herifi görmemesi imkansız. give me a cigarette over so we've got two tangos with tag lights coming down the stairs under that red light dead ahead i'll take one on the right on my mark three two one mark clear go cycle six we've lost all contact with disciple cycle five check it out over top of the staircase he's mine Roger that oxide round the can walk into the steam room. Stand by. Describe the nature of the plow. Over. I look like the stars on Oxide. I've got only 11 out of 20 as far as manifest. Uh seven. Children. Disciple 6, go dark. Breaching clear. Here we go. Get ready. Door charge planted. Ready to breach. Hit it. Breaching, breaching! O adamlar burayı patlatıyor bildiğin. Lan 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 dur ama dur çok kalabalıklar. Ay. Bu seferkiler bayağı iyi vuruyormuş. Yani kıçı kırık Rus askerleri gibi değil bunlar.

bir dakika. Oyun bilerek beni kalkana zorluyor. Lan ben kalkan istemiyorum. Ne yapacağız? İstemiyorum. Shepard böyle bir yerde mi yani? Yer. The Harder They Fall diye bir achievement'ta kazanmış olduk. Yürü, hayır havaya uçurduk Burada da adamlar var Yalnız bana acil cephane lazım Yoksa ben nani yirink Oluyorum Geleme kalkan abiler ya Ağzımıza girsin dibine kadar el bomba atarım. Allah arkadan mı? Ulan bu nereden geldi? Ödüm bokuma karıştı herif arkadan geldi. şuna geçelim. Aa. Evet bu sayede en azından öldürebiliyorum. Vurulun inşallah ben gidiyor mu Allah ağzıma vuruyorlar.

Go Excalibur this is gold eagle fire mission target package Romeo Danger close that's within 100 meters of your position sir that's not a suggestion send it Roger fire mission danger close to visible yeah Liharto kendi adamlarına kurşuna ooo Hammer patladı Bak bunu görmediydim Ooo bu silahın da fire çok güzelmiş ha Geberin olan Sadece şu mermi alıp hemen şuradan yandan yandan, yandan kaçmak istiyorum Geberin lan, hepiniz gevers. bu da patlayacak yalnız. Çık, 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 ölüyorum. Ah. Yanımda oksijen tankı ve yanan şeyler var. Bu ne oğlum? Patlarsa nani yersin. This is for the record. History is written by the victor. History is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written. And ours is lost. Shepard will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir dahaki like bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmasanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.